Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar'la dayak atıyoruz. Biliyorsunuz mükemmel bir karakter Edgar ve onunla birlikte mükemmel maçlar geçireceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz ama videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar Edgar'la bir millete dayak atmadan önce şu Brawl Pass'imizde falan bir ürünlerimiz var. Burada bir şeylerimiz var. Bir açalım buraları. Belki yani bir karakter marakter gelir mi hocam? Gelir mi? Gelir mi be? 527. Yok, buna vermeyeceğim, o dursun. Büyük kutuyu açıyorum. Aga. Savaş kutusu. Aga dur o zaman hemen şöyle şey yapalım arkadaşlar. Şu karakterimizi bir basalım. Kolonel rafı da basıyoruz. 9 level. Bunu da max'a doğru götürmüş oluyoruz abi. Evet, 9 level yapmış bulunuyoruz ve şimdi Brawl Pass'e geliyorum, tamam mı? Bak. Bu ne verecek bana? Yok, savaş kutusuna gerek yok. Büyük kutudan devam ediyoruz. Bak mega kutu ama bir dursun. Önce bir büyükleri açalım, tamam mı? Şunları bir harcayalım. Şöyle, tamam. Şimdi geldik mega kutuya arkadaşlar. Bak mega kutudan bir yıldız gücü istiyorum. Supercell. Bir yıldız gücünü ver.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Mükemmel üstünde bir kulübümüz var. Tam 97 kişiyiz. Yani tam böyle ucu ucuna ilerliyoruz. Ve 1.267.000 kupaya sahibiz. Arkadaşlar kulübümüzün giriş şartı 6000 kupa. Gir çık yapmak, hakaret ve reklam yapmak yasak. Onun dışında gelmek istiyorsanız buyurun kopun gelin abi. Şöyle herkesi de gösterelim abi. Herkes kendini bulabilir. Buradan da klandakilere selam olsun diyelim. Direkt şöyle ödül avından ben bir bu haritada bir şey deneyeceğim abi. Böyle karşımıza bir Dynamike falan gelirse onu böyle manyak deli edeceğiz, tamam mı? Adam yani nefret edecek bizden. O zaman bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Evet, karşıda Tik var abi. Tik. Dostum buraya bir gel ya. Vallahi bak seni var ya deli edeceğim aga.
Var ya onun içinden geçeceğim. Bak göreceksin.
Ama Tik yani oraya niye gittin ki biraderim? Yani biraderim için ya. Biraderim için ya.
Beyin bedava.
Allah Allah. Bir tane daha birileri daha var karşıda ama şu an onu bulamadım. Kim acaba? Oo, Mortis'miş, tamam, sıkıntı yok. Ben şimdi burada duracağım mecbur. Başka yapacağım bir şey yok benim. Tamam mı bak.
Tamam tamam he he.
Ben şu arkadaşımıza bir şöyle hop of aga. No ne oldu ya? Böyle bir şey olamaz ya. Tamam, tekrar aksesuarıma basıyorum, tamam mı? Rahat, sıkıntı yok. Bizden rahatı dur. Gel buraya Tik, buraya gel aga. Ya bak vuracağım kafanın ortasına ya. Vuracağım kafanın ortasına ya. Kardeşim şöyle bir tokat atıyorum gidiyorum, tamam mı? Hadi güle güle, hadi güle güle.
Lan lan lan.
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu anda önde değiliz, hala önde değil miyiz? Arkadaşlar bu nedir ya? Yalnız bu nedir ya? Bu nedir ya? Biri bana açıklayabilir mi? Biri bana bir açıklayabilir mi? Bu arada Mortis abi aga.
Fena satıyor. Oh, ölüyordum. Ölüyordum.
Mortis fena satıyor karşı taraftaki. Tamam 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 tamam. Mortis fena satıyorsa biz de fena oynarız kardeşim.
Of Allah'ım ikisine de dayak attım. <laughs> Öyle bir şey olamaz. Tamam mı? Güzel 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 güzel. Kaçıyorum. Kaçanz yapıyorum biraz ama olsun. Arada olur öyle. Arada olur öyle. Arada olur öyle. Arada olur öyle. Sana dayak atıyorum. Şunların kafasını bir uçsam. Of of of. Lan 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 lan. Of tamam iyi kaçtım. Fena kaçtım arkadaşlar. Fena kaçarım bilirsiniz. Bilirsiniz fena kaçarım. Oh ona da dayak attık aga. Güzel. Bu şeyde
Çekil.
tiki fazla deli edemedik ama olsun. Sıkıntı yok. Sonuçta biz kazandık. Yıldız oyuncu da olmuşuz daha ne yapayım. Bu arada arkadaşlar tam buradan en etkili karakterle oynadığım videoyu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir video oldu. O videoyu kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Şimdi bir elmas kapmacada bak şu haritada bu sefer onu deneyeceğiz bakalım. Umarım tutar bu sefer. Evet. Abi karşıda Dynamike var. Dynamike reis. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Aklında bulunsun. Hani sonra bana sonra şey demeyin aga. Aga bu ne yapıyor? Aga demeyin bana sonra. Tamam mı? Hop kafanıza uçuyorum kardeşlerim için. Of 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 aman Allah'ım ya Rabbi ya. Ya reisler ne yapıyorsunuz ya? Bir gidin Allah sen ya.
Gel gel. Gel gel.
Gel dostum gel dostum hadi. Aa, aldım onu. Aldım onu. Mükemmel.
Ne oluyor lan?
Tamam. Rahatım. Rahat. Arkadaşlar rahat. Bismillah bismillah. Ne oluyor lan? Yavaş lan kaç lan vuruyorsun oğlum? Tamam kaçtım ben geriye. Eyvah bizimki öldü. Dur. Dur dur dur. Öleceğim öleceğim. Tamam tamam tamam. Oh 7 elmas.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Sağ olun, çok güzel.
Gel buraya gel buraya gel buraya. Aga deli ettim ya. Vallahi var ya. Adamlar şu an ağlayacak birazdan. Hop dikkat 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 dikkat. Hayır. Kaçamadım. Aga oğlum. Yardım edin yardım edin. Mayday düşüyoruz.
Mayday, mayday.
Oğlum adamlar ne yaptılar? Adamlar yeniyorlar bizi. Hop kafana uçuyorum kardeşim, dayak yiyorsun ağla. He he tamam he he.
Mercimek.
Şunu bir kırayım da şunu bir. Tamam. Güzel güzel güzel. Hayır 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 hayır. Aga hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. İleri uçmam lazım ileri uçmam lazım. Hop şunun kafasını uçuyorum. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Mükemmel ya mükemmel ya. Arkadaşlar bakın elmasları. Lan o <laughs> bu ne lan? <laughs> Tamam geri geliyorum. Abi aldılar. Alamadılar alamadılar alamazlar. Alamazlar çünkü ben varım burada. Oh yeah man. Oh yeah man. Oh yeah man. Aldım bu maçı. Yapıyorum. Lan lan lan. Ya şu Bo'nun mayınlarından hayatım boyunca bu kadar nefret etmedim ya. Eyvah. Kaybettik. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar, kaybettik. Maalesef Bo'nun mayınları yüzünden maalesef kaybetmiş bulunuyoruz ama Ama maalesef kaybettik. Evet, karşımızda bir adet tik bulunmakta. Şöyle hemen aksesuarımı basıyorum. Biliyorsunuz yargı... Ya Halil Baba Pro oğlum. Ya şöyle saçma sapan adamlar gelmesin ya. Lütfen ya. Lütfen biraderim ya.
Bu akşam ölürüm beni.
Bak şimdi. Kafasını uçuyorum onu, tamam mı? Oo. Biraderim için. Hayır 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 hayır. Ya kaç... Abi oynasanıza oyunu. Halil Baba Pro oynasana oyunu.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Tamam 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 tamam. Geliyorum geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum ya. Geliyorum ya. Sen de rahat ol ya. Kardeşim benim be. Aldım elmasımı, kafam rahat ya. Şunu da kırıyorum, tamam mı? Oh, ona da dayağımı atıyorum. Oh kardeşim bir güle güle. Hadi sana da güle güle. Tamam. Güzel. Bayağı iyi bu arada, dayağımızı attık. Tamam mı? Şimdi 8 elmasla birlikte
Eyvah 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 eyvah.
kaçtık geriye doğru. Oo, bizim Dynamike tekledi. Tekledi kardeşim benim. Kardeşim tekledi. Bu işi yapıyor. Ya ne yapıyorsun kanka? Kanka ne yapıyorsun kanka? Kanka bu işi yanlış yapıyorsun bak. Bak yanlış yapıyorsun. Böyle yapacaksın bu işi ve 10 elması aldık. Kaçanzı yapıyoruz? Biliyorsunuz. Kaçanzı yapacaksın. Tertemiz bak. Şunu da basayım da ne olur ne olmaz. Lazım olur belki. Evet. Halil Baba Pro ile birlikte maçımızı kazanmış bulunuyoruz. Tamam mı? Bak. Şuradan şöyle uçuyorum ona.
Aa, aga ben öldüm ben.
Evet, tekrardan aksesuarımı basanzı yaptım. Ve. Olamaz olamaz olamaz. Hayır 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 hayır. Oha lan oha lan. Acık satmış olabilirim. Acık satmış olabilirim. Neyse, sıkıntı yok sıkıntı yok. Şu Sandy'yi almamız lazım. Sandy bizim için büyük sıkıntı. Ama Sandy'yi almazsak patlayanzı olabiliriz. Evet. Acık satmış olabilirim. Tamam mı bak. Neyse son dayağımı attım bari. Öyle şey yapmış olduk. Son maça giriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bir alalım ya artık. Bir kazanalım be. Evet, karşımızda Barley var. Barley'e karşı yine bir şeyler yaparız ama nasıl yaparız? <laughs> İşte sıkıntı orada. Şimdi ben şöyle şuradan geçiş yapıyorum, tamam mı? Tamam, güzel güzel. Güzel. Şuradan ben şunun kafasına bir uçsam. Hop, hayır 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 hayır. Kaçtım. Tamam tamam tamam. Süper. Şurada duruyorum. Tamam mı? Şu an beni orada biliyor. Hop güzel. Tamam. Hop. Tamam tamam. Güzel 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 güzel. Güzel dağıttım oraları biraz, böyle adamları korkuttum ama ve lakin.
می‌دونستی ننه ننه
Tamam. Oh man. Oh my god man. Oh my god man. Tamam güzel. Şimdi şuradan ben şurayı açıyorum. Tamam, kırdım makinasını. Kaçışımı yaptım. Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir kere daha basıyorum şunu. Tamam mı? Bir kere daha basıyorum hocam. Şunların kafasına bir uçmam lazım. Oo, Allah Allah. Lan oğlum vurun lan. Vurun lan, vurun lan. Helal, tamam. Bizim Leon iyi iş yapıyor. Tamam mı? Bütün elmaslar onda. Dur çıkamadım ha. Şimdi geliyorum.
Geliyor ink, geliyor ink, hele hele geliyor.
Kardeşim bak bak bak. Allah Allah. Neyse. Evet görüyorsunuz. İşi biliyorlar. İşi biliyorlar hocam. İşi biliyorlar hocam. Şunun kafasına da uçarken maçımızı bitirmiş olduk. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu bir beğenmeyi, bir kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.